Merhaba, kişiye özel tıpta e, yepyeni bir döneme tanıklık ediyoruz sanki. Bugün gerçekten çarpıcı bir konumuz var. Tek bir hastanın, küçücük bir bebeğin genetik kodundaki ölümcül bir hatayı düzeltmek için hani neredeyse terzi dikimi diyebileceğimiz bir tedavi geliştirildi.
Evet, inanılmaz bir gelişme.
Elimizdeki kaynaklar da sağlam. New England Journal of Medicine'dan bir editoryal ve GeneNews'dan bir makale. Bu derinlemesine incelemede amacımız e, karbamoil fosfat sintetaz bir, yani C P S bir eksikliği denen çok nadir bir metabolik hastalık için geliştirilen bu e, çığır açıcı CRISPR baz düzenleme tedavisinin arkasındaki bilimi anlamak, neler yaşandı ona bakacağız ve tabii bu tür tedavilerin geleceği için ne anlama geldiğini konuşacağız.
Kesinlikle üzerinde durulması gereken bir konu. G P S bir eksikliği dediğimiz şey, yani karaciğerin amonyağı temizleyememesi durumu, çok nadir görülüyor ve maalesef genelde bebeklikte ölümcül oluyor.
Hı hı.
Bu vakadaki K J isimli bebek için de durum buydu. Standart tedavi, yani karaciğer nakli onun için çok çok riskliydi. E durum böyle olunca araştırmacılar da başka bir yol aramak zorunda kalmış tabii.
İşte tam bu noktada işler acayip ilginçleşiyor. Kaynaklara göre bilim insanları K J'nin babasından gelen C P S bir genindeki o spesifik dur sinyalini, yani Q üç yüz otuz beş X mutasyonunu hedef almışlar. Buna özel bir gen düzenleme stratejisi geliştirmişler. Ya bu biraz bilim kurgu gibi duruyor ama peki tamam da bu nasıl oluyor gerçekte? Nasıl bu kadar hassas bir müdahale yapılabiliyor?
Ha, işte orada baz düzenleme dediğimiz yöntem devreye giriyor. Bu şey, standart CRISPR Cas nine'dan daha hassas, daha incelikli bir teknik.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, standart CRISPR D N A'yı kesiyor, bildiğiniz makas gibi. Ama baz düzenleme farklı. O D N A'yı komple kesmek yerine sanki metinde tek bir harfi silip yerine doğrusunu kurşun kalemle yazmak gibi hedeflenen tek bir D N A baz çiftini, bu vakada A T'yi G C'ye çeviriyor, değiştirmek için Cas dokuz enziminin modifiye edilmiş bir versiyonu kullanılıyor. Yani bir nikaz.
Anladım. Kesmiyor da düzeltiyor.
Aynen. Bu nikazı bir adenozin deaminaz enzimi ve hedefi bulan bir rehber R N A yani G R N A ile birleştiriyorlar. K J için özel olarak tasarlanan bu düzeltme aracına da K B adını vermişler. Sonra bu molekül paketini minik yağ damlacıkları olan lipid nanopartiküllerle, L N P'lerle kaplayıp damardan veriyorlar. Doğruca karaciğere gidiyor.
Teknoloji inanılmaz ama kaynaklar bir şeye daha vurgu yapıyor: hız. Bu tedavinin geliştirilmesi, üretilmesi, U C S H, Penn, U C S D, E G I gibi üniversiteler, enstitüler ve Danaher, Acuitas gibi şirketler işbirliği yapmış ve tedavinin üretimi sadece altı ay sürmüş, F D A onayı da bir haftada gelmiş.
Evet, evet.
Bu normal ilaç geliştirmeye göre yani inanılır gibi değil.
Kesinlikle akıl almaz bir hız. Bu işbirliği modeli de ayrıca önemli tabii. Peki sonuçlar? K J bebekte ne gibi değişiklikler oldu?
Evet, en önemli kısım o.
K J yaklaşık yedi sekiz aylıkken üç doz tedavi almış. Sonrasında e, klinik durumu epey düzelmiş. Daha fazla protein alabilir hale gelmiş, amonyak seviyesini kontrol eden ilaçlarının dozu yarıya inmiş. Belki de en güzeli gelişimsel olarak yaşıtlarına yaklaşmaya başlamış.
Harika bir haber bu.
Ailesi de diyor ya, küçücük bir umut ışığı diye. İşte bu bile yılların laboratuvar çalışmasının ne kadar değerli olduğunu gösteriyor.
Tek bir hayatı değiştirmesi müthiş tabii ama New England Journal of Medicine'daki editoryal de önemli bir noktaya değiniyor, değil mi? Bu sonuçta tek bir vaka. Yani bilimsel tabiriyle N of one çalışması.
Kesinlikle, kesinlikle. Tam orası çok kritik. Bu başarının uzun vadeli etkileri ne olacak? Yapılan genetik düzeltme karaciğer hücrelerinde kalıcı mı? Ne kadar yaygın? Hani mozaikik diyoruz ya.
Evet.
Ya da acaba istenmeyen başka genetik değişiklikler, yani hedef dışı etkiler oldu mu? Vücudun bağışıklık sistemi bu tedaviye uzun vadede nasıl yanıt verecek? Bunlar hep soru işareti. Bir de karaciğer biyopsisi yapılmamış, yani hücre düzeyinde düzeltmenin doğrudan kanıtı da eksik.
Anlıyorum.
Eski F D A direktörlerinden Peter Marks'ın da dediği gibi, asıl zorluk şimdi başlıyor belki de. Bu tür tek kişilik N of one tedavileri nasıl daha fazla hastaya, yani N of many durumuna uygun hale getirebiliriz? Bunun için düzenleyici yollar, üretim süreçleri geliştirmek lazım.
Peki, tüm bunlardan ne çıkarmalıyız? Bu vaka şüphesiz ki CRISPR temelli kişiye özel genomik tıbbın e, müthiş potansiyelini gösteriyor. Özellikle nadir hastalıklar için ne kadar hızlı ve hedefe yönelik tedaviler geliştirilebileceğine dair çok önemli bir işaret. Sanki terzi dikimi ilaç çağına bir adım daha yaklaştık gibi.
Çok doğru bir özet. Umut verici bir adım bu ama yolun başındayız. Önümüzde bilimsel, etik, lojistik bir sürü soru var. Belki size şu düşünceyle veda edebiliriz. Bu kadar güçlü, bu kadar kişiye özel tedavileri geliştirirken bunların güvenliğini, maliyetini düşürüp herkes için erişilebilirliğini ve tabii ölçeklenebilirliğini nasıl sağlayacağız?
Evet, bu dengeyi kurmak çok önemli olacak.
Aynen öyle. Bu dengeyi kurmak herhalde önümüzdeki yılların en kritik görevlerinden biri olacak.